Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konu başlığıyla devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda bir sayı x olmak üzere sayının üç eksiğinin yarısı demiş. Şimdi x sayısının üç eksiğinin yarısı aynı sayının yani x sayısının toplama işlemine göre tersine eşittir demiş. Toplama işlemine göre tersi de eksi x buna eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eksi üç eşittir eksi iki x. Burada x'i diğer tarafa alırsam eksi üç x eşittir eksi üçten x değerimiz eksi bire eşit oluyor. Burada, pardon, artı bire eşit oluyor. İkinci sorumuzda yukarıdaki tabloda bir panele katılan konuşmacı ve izleyicilerin oluşturduğu toplam yirmi kişi vardır. İzleyici ve konuşmacılar, konuşmacıların konuşma süreleri tabloda verilmiş. Panele katılan tüm kişilerin konuşma sürelerinin toplamı iki saat kırk dakika olduğuna göre pan-, panele katılan izleyici sayısı kaçtır? Şimdi konuşmacılar on dakika konuşmuş ve toplam burada yirmi kişi olduğunu söylüyor. O zaman x tane konuşmacı, yirmi eksi x tane izleyici olsun. Konuşmacılar on dakika konuştuğu için toplam on x dakika geçti. İzleyiciler de iki dakika konuşmuş. Çarptığımız zaman kırk eksi iki x kadar dakika geçti. Ve toplam bunu da, e, tamamını dakikaya çevirdiğimiz zaman yüz yirmi artı kırktan toplam yüz altmış dakika olmuş. Buna göre burada sekiz x eşittir kırkı diğer tarafa aldık, buradan yüz yirmi geldi. X değerimiz sekize böldüğümüz zaman da buradan on beş değerine eşit oldu. Panele katılan izleyici sayısı kaçtır demiş. X on beş olduğuna göre o zaman buradaki değerimiz de beşe eşit oldu. Üçüncü soruda bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp dörder dörder inen birinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yedi fazla. Şimdi çıkarken attığı adım sayısı, o zaman inerken x dersek çıkarken x artı yedi adım atmış. Şimdi x artı yedi adım atıyor ve üçer üçer çıktığına göre o zaman çarpı üç tane burada. E, toplamda üçer üçer dediğine göre bu kadar merdiven oldu. İnerken de x defa adım atmış ve dörder dörder iniyor. O zaman dört çarpı x dersek yine merdiven oldu. İkisi de aynı merdiven olduğuna göre birbirlerine eşit olacaklar. üç x artı yirmi bir, dört x'e eşit. Buradan da x değerimiz yirmi bir geldi. Merdivenin basamak sayısı kaçtır demiş. Burada ikisi de merdiven sayısına eşit. X yerine yirmi bir yazdığımız zaman da merdiven sayısını buradan seksen dört buluyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Bir anne eşinden kalan mirası çocuklarıyla eşit olarak paylaştırırsa, paylaşırsa her birine altı daire düşüyor. Ancak anne kendine sekiz daire alırsa çocuklarına beşer daire düşüyor. Bu ailedeki çocuk sayısı kaçtır demiş. Şimdi her birine anne, mesela x tane çocuk olsun. Anne de bir dahil olacak şekilde altı tane daire düşüyormuş. Eğer anne kendine sekiz tane alırsa o zaman sekiz artı x tane de çocuk var. Çocukları da beşer daire düşüyormuş. İkisi de toplam daire sayısı olduğu için birbirine eşit. altı x artı altı, sekiz artı beş x geldi. Buradan da x değerimiz iki. Ailedeki çocuk sayısını sorduğu için x tane çocuk var demiştik. O yüzden de cevabımız iki geldi.
Beşinci soruda bir sınıftaki öğrenciler sınıftaki sıralara üçer üçer otururlarsa iki öğrenci ayakta kalıyor demiş. Şimdi x tane sıra varsa eğer öğrenciler ikişer, üçer üçer oturuyorlarsa üç x olacak. Bir tane sırada mesela üç tane öğrenci oturacak ama iki öğrenci ayakta kalıyormuş. Bunların dışında bunlar üç üç oturdular burada x tane sıraya. iki tane öğrenci dışarıda kalmış. O yüzden artı iki dersek öğrenci sayısını buluruz. Eğer beşer beşer otururlarsa, şimdi x tane sıraya beşer beşer otururlarsa normalde mesela oturdukları üç, dört, beş bu şekilde oturuyorlarmış. Ama diyor ki bir tane sıra boş kalıyor. Bir sırada iki kişi oturuyor. Şimdi bir sırada iki kişi oturuyor, bir sırada boş. O zaman burada bir üç tane kişi eksik, burada beş kişi eksik. O yüzden de beş x'ten sekiz kişiyi çıkarttığımız zaman burada öğrenci sayısını bulmuş oluyoruz. Aynı öğrenci sayısı olduğu için ikisi birbirine eşit. Buradan on eşittir iki x'ten x sayımız da beş geldi. Sınıftaki sıra sayısını sorduğu için de cevabımız D şıkkı geldi. Altıncı soruda bir ödeme kuyruğunda bekleyen Bartu baştan n eksi ikinci sıradadır demiş. Şöyle diyelim, burası baş olsun. Burası n eksi ikinci sırada. Sondan ise demiş. Şimdi burası son tarafını aldığımız zaman da sondan da iki n eksi üçüncü sırada. Kuyrukta toplam kırk beş kişi var. Şimdi şöyle diyelim. N eksi burada ilk başta birden itibaren n eksi iki kadar kişi var. Burada da sondan da şimdi baktığımız zaman iki n eksi sondan iki n eksi üç kişi de o zaman burada var. Ama ben buradaki ifadede Bartu'yu iki defa saydığım için bir tane çıkartacağım. Çünkü Bartu iki defa burada n eksi iki artı iki n eksi üç dediğimiz zaman iki defa saymış oluyorum. Bir çıkartıyorum ve toplam kuyruktaki kişi sayısını eşitliyorum. Buradan üç n eksi beş eksi altı geldi. Karşı tarafa aldığımız zaman elli bir, n değerimiz de on yedi oldu. Bize de n'i sorduğu için cevabımızı bulduk. Yedinci soruda bir okulda yapılan araştırmaya göre bir öğretmene kırk öğrenci düşüyor. Okula dört öğretmen gelip okuldan on öğrenci ayrılırsa bir öğretmene otuz öğrenci düşüyor. Şimdi x tane öğretmen olduğunu düşünelim. kırk tane öğrenci düşüyorsa bu kadar öğrenci sayısı kırk x. Okula dört tane öğretmen gelip x tane öğretmen vardı. dört tane daha geldi. X artı dört tane öğrenci var. Ve okuldan on tane öğrenci ayrılırsa artık o zaman kırk x eksi on tane öğrenci oldu. Bir öğretmene otuz tane öğrenci düşüyormuş. X artı dört tane öğretmene otuz tane öğrenci düştüğünde şu anki mevcuda eşit o zaman. Yani dört, kırk x eksi ona eşit. Buradan otuz x artı yüz yirmi, kırk x eksi on geldi. on x eşittir yüz otuz, x değerimiz de on üç oldu. Başlangıçta okulda bulunan öğretmen sayısını x dediğimiz için cevabımızı bulduk. Sekizinci soruda aşağıda A B C noktaları arasındaki yollar verilmiş. Tabloda ise bu yollarda izlenen bazı rotaların mesafeleri veriliyor. Şimdi mesela e, A, A, B, C, A gidildiğinde A, B, C, A gidildiğinde toplam mesafenin beş x olduğunu söylemiş. C, B, A gidildiğinde üç x, C'den A'ya gidildiğinde ise on iki. Şimdi burası on iki.
C B A yapıldığında yani bu ikisinin toplamının üç x olduğunu söylüyor. Tamamında beş x olduğunu söylüyor. O zaman üç x artı on iki beş x'e eşit. Buradan iki x eşittir on iki. X değerimiz de altı geldi. A, B, C, B, A demiş. Şimdi şöyle yapalım. A, B buradaki değerimize şöyle demiştik. on sekiz. Bunun tamamı on sekiz geliyor. A'dan B'ye, B'den C'ye olduğunda şurası on sekiz. C'den B'ye, B'den tekrar A'ya olduğunda bir on sekiz daha gelecek. O yüzden de toplam mesafe otuz altı oldu. Dokuzuncu soruda bir sınıftaki her bir öğrenci uzaktan eğitim için on ikişer tane konu anlatım videosu gönderilmiş. Gönderim sonucunda öğrencilerin üçünün dörder videoyu, diğerlerinin ise beşer videoyu izlemediği görülmüş. Öğrencilerin toplamda izlediği video sayısı yüz yetmiş bir olduğuna göre bu sınıfta kaç tane öğrenci vardır? Şimdi on iki tane videodan x tane öğrenci olsa normalde on iki x tane öğren-, video olacaktı normalde. Ee, öğrencilerin demiş üçünün dörder videoyu izlemiş. üç tanesi dört video izlemiş. Diğerleri ise şimdi kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Toplamda x tane öğrenci demiştik. üç tanesi burada olduğu için x eksi üç tane öğrenci de diğerleri de beşer videoyu izlememiş. Bunlar izlenmeyen kısımlar. Buna göre toplamda izlediği video sayısı da yüz yirmi bir. Şimdi bunlar izlenmeyenler artı izlenenleri eklediğimiz zaman toplam gönderilen video sayısına eşit olacak. Buradan on iki artı beş x eksi on beş artı yüz yetmiş bir on iki x'e eşit. beş x'i burada karşı tarafa gönderdiğimiz zaman yedi x geldi. Eksi üç, yüz altmış, yüz yetmiş bir artı eksi üçten de yüz altmış sekiz. yediye böldüğümüz zaman da x değerimiz buradan iki defa dört defa gelecek, yirmi dört. Sınıfta kaç öğrenci vardır dediği için de cevabımız C şıkkı geldi. onuncu soruda İlker'e kırk beş mililitre, Soner'e altmış mililitre serum takılmış. İlker'e takılan serum on damla, dakikada on damla, Soner'e takılan serum dakikada yirmi damla hızla akmakta. Bir damla serum sıfır virgül bir mililitredir. İki serum da aynı anda akmaya başladığına göre kaç dakika sonra serumlarda kalan ilaç miktarlarının oranı iki olur. Şimdi bir damla sıfır virgül bir mililitre demişti. on damlaya bakalım. on damla on ile çarptığımız zaman bir mililitre. O zaman dakikada on damla sonuçta bir dakikada akıyor. bir dakikada o zaman bir mililitre e, burada ilk kere serumu damlamış oluyor. kırk beş mililitre var. Şimdi x dakika geçtiğini düşünelim. X dakikada o zaman x mililitre akacak. kırk beş milim vardı. O zaman x dakika geçtiğinde biz kalanları istiyoruz. X dakika geçtiğinde kırk beş eksi x mililitre kalmış. Aynı durumu Soner için de bakalım. Şimdi bir damla sıfır virgül bir demiştik. yirmi damla ise iki mililitre. O zaman bir dakikada iki mililitre akıyor. altmış serum vardı. Yine aynı şekilde x dakika aynı zaman geçiyor. X dakika geçtiğinde burada o zaman iki x kadar mililitre, e, serum akmış oluyor.
X dakikada o zaman iki x kadar akıyorsa geriye altmış eksi iki x kadar serum kalmış olacak. İlaçların oranını iki olduğunu söylemiş bize. O zaman burada oranladığımız zaman şimdi altmış eksi iki x bölü kalanlar kırk beş eksi x, bunun tam tersi de olabilir oran. Burada oran iki olur demiş. Şimdi e, sonuçta buradakinde bunun serumu daha fazla olduğuna göre burada daha fazla kalabilir ama dakikasına göre değişebilir. Yani bu oran bir bölü ikiye de eşit olabilir. İçler dışlar çarpımı yapalım. Negatif çıkmazsa zaten doğru eşitlemişizdir. altmış eksi iki x. Burada içler dışlar çarpımı yaptık. doksan eksi iki x geldi. Burada yine aynı şekilde doksan eksi iki x geldi. Birbirini götürdü, sağlamadı. O zaman burada e, Soner'in İlker'e oranı değil, İlker'in Soner'e oranı demek ki iki olduğunu söylüyor. O yüzden şöyle yapacağım tekrar. kırk beş eksi x'in altmış eksi iki x'e oranı iki olacak. İçler dışlar çarpımı yaptık. kırk beş eksi x eşittir yüz yirmi eksi dört x. Buradan üç x eşittir. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman seksen beş, pardon yetmiş beş geldi. Buradan da x değerimiz de yirmi beş oldu. Bize zaten kaç dakika sonra dediği için de cevabımız yirmi beş geldi. on birinci soruda Elif'in sınıfındaki kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından sayısının iki katından on eksik. Şimdi e, kızların sayısı x olsun, erkeklerin sayısı y olsun o zaman. Kız arkadaşlarının sayısı x tane kız var ama kendisi dışında x eksi bir tane kız arkadaşı var o zaman. Erkek arkadaşlarının sayısını yani y'nin iki katından on eksikmiş. Buna göre burada bir denklem elde ettik. iki y eksi x burada karşı tarafa aldığımız zaman dokuza eşit oldu. Can'ın sınıfındaki erkek arkadaşlarının sayısı, Can'ın kendisinin dışında erkek arkadaşlarının sayısı y eksi bir. Er-, erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının üçte birinden demiş yedi fazladır. Burada bir denklem daha elde ettik. Buradan üç y eksi üç eşittir x artı yirmi bir. üç y eksi x eşittir. Buradan da yirmi dört geldi. Daha sonra burasını eksiyle çarptım. X'ler gitti. Y eşittir buradan on beş geldi. Yerine yazdığımız zaman da x değerimiz buradan on bir oldu. E, X buradaki y değerimiz otuzdu. otuz eksi dokuzdan buradaki değerimiz yirmi bir geldi. X ile y'nin toplamını istediği için de cevabımız otuz altı oldu. on ikinci soruda bir sağlık ocağında bakılan hastaların sayısı ay sonunda kayıt altına alınıyor. Tutulan kayıtlar o ayla birlikte o aydan önce bakılan toplam hasta sayısıdır. dört ayda tutulan hastalar aşağıda verilmiş. Nisan ayında bakılan hasta sayısı Şubat ayında bakılan hasta sayısının iki katı. Şimdi e, Ocak ve öncesinde yirmiymiş. Şubat ayında mesela y tane olmuş olsun. O zaman yirmi ile e, Ocak ve öncesiyle Şubat'ta bakılan yirmi ile y'nin toplamı x'e eşit. Nisan ayında da Şubat'ın iki katıymış. O zaman Nisan'da da iki y olacak. Dolayısıyla yüz yirmi mesela Mart'ta yüz yirmi artı iki y'nin toplamı da üç x'e eşit olacak. Şimdi bu iki denkleme bakalım. yirmi artı y x'e eşit. Hatta buradan x eksi y eşittir yirmi diyelim. Buradan aynı şekilde karşı tarafa alacağım. üç x eksi iki y de yüz yirmiye eşit. Burasını eksi iki ile çarparsam y'ler gider ve x değerimiz buradan seksene eşit olur. X seksen ise y de altmış olur. Bize x'i sorduğu için de cevabımız B şıkkı gelir. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle ilgili olan ilk testimizi çözdük. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.